4 Ekim Hayvanları Koruma Gününüz kutlu olsun.
Manisa Büyükşehir Belediyesi 4 Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü'ne özel gerçekleştirilen etkinlikle can dostlarıyla çocukları buluşturdu. Manisa Büyükşehir Belediyesi Geçici Hayvan Bakım Evi'nde gerçekleştirilen etkinliğe Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı İlksen Özalper, Nurcan Zeyrek, Manisa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Ulaş Aydın, Cumhuriyet Halk Partisi Yunus Emre İlçe Başkanı Mehmet Arslan, daire başkanlarıyla yurttaşlar katıldı. Müzik eşliğinde dans eden çocuklar yüz boyama etkinliklerine ve oyun atölyelerine katıldı. Bakım evinde gün boyu renkli görüntüler yaşandı. Büyükşehir Belediyesi Geçici Hayvan Bakım Evi'nde Şanslı Patiler Pet Kuaförü'nün de açılışı yapıldı. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı İlksen Özalper ve Nurcan Zeyrek, Pet Kuaför'de engelli bir köpekle yakından ilgilendi. Özalper ve Zeyrek felçli can dostumuzun temizliğini yaptı. Manisa'da sokak hayvanları ile ilgili çalışmalara büyük destek veren Nurcan Zeyrek şöyle konuştu.
Sokak hayvanlarının kısırlaştırılması ve sahiplendirilmesi ile ilgili zaten sürekli çalışmalarımız mevcut. Amacımız bir insanımızın da bir saçına zarar gelmesin, bir hayvanımızın da tüyüne zarar gelmesin. Bu anlamda sahiplendirme işlemlerimiz hızla devam ediyor. Bugün çocuklarımız ve can dostlarımızı bir araya getirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Hayvanları, can dostlarımızı sahiplendirme ile ilgili çok güzel kampanyalarımız var. Bunları da sosyal medya hesaplarımızdan paylaşıyoruz. Herkesin Şanslı Patiler, Büyükşehir'e ait Şanslı Patiler Instagram sayfasını takip etmeye davet ediyorum. Umarım herkes sokak hayvanlarımızı sahiplenir. Herkesin desteğini bekliyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Manisa İl Başkanı İlksen Özalper ise şunları söyledi.
Bugün 4 Ekim Hayvanları Koruma Günü. Can dostlarımızın günü aslında. Yaş mamalardan yapılan pastamızı can dostlarımıza ikram ettik. Bu tesis çok önemli bizler için. Burada 480 tane köpek, yaklaşık 75-80 adet de kedi var. Onun dışında gördük hep birlikte az önce de dolaştık. Yaban hayvanları da var. Çocuklarla hayvanların bir arada olması çok kıymetli. Benim evimde bir kedi, bir köpek, bir de 5 yaşında bir oğlum var. Ve birlikte büyüyorlar. Sorumluluk almak aslında bu ülkedeki en büyük problemlerimizden bir tanesi. Sorumluluğunu bilen, sorumluluğunu alan çocuklar yetiştirdiğimizde yarın hem kadın cinayetlerinin hem çocuk cinayetlerinin önüne geçeceğiz. Hayvanlara yapılan ızdırapların, işkencenin önüne geçeceğiz. Aslında birbirimizi severek, bu dünyanın hepimize ait olduğunu bilerek yaşamak çok kıymetli. O yüzden satın alma, sahiplen diyoruz. Sahiplendiğimiz ya da aldığımız hayvanlarımıza lütfen bakalım ve sokaklara bırakmayalım. İnşallah her şey çok daha güzel olacak. Bu çıkan son yasayla birlikte her gün Şiddet haberleri görüyoruz. Manisa'da bile inanılmaz kötü haberlerle karşı karşıyayız sürekli. Yaşayabiliriz. Dünyanın buna ihtiyacı var. Türkiye'nin buna ihtiyacı var. Değişim dedik, normalleşme dedik, barış dedik. Hep birlikte birbirimizi seversek çok daha güzel günlere hep birlikte ulaşacağız. Çok teşekkür ediyorum.
Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Ulaş Aydın da hayvanların toplumun ortak sorumluluğu olduğunu dile getirdi.
Dolayısıyla biz esasında hem sokak hayvanlarının hem hayvan sevgisinin toplumsallaşmasını, bunun yayılmasını, tüm toplumda bu sevginin, bu duygunun yayılmasını arzu ediyoruz. Bunun için de çocuklardan başlıyoruz ve toplumun tüm kesimlerine özellikle hayvanlara ilişkin duyarlılığı, sevgiyi anlatmaya çalışıyoruz. Biz Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak güzel bir barınağa sahibiz. Burada veteriner hekimlerimiz ve teknik ekiplerimiz var. Kısırlaştırma ve tedavi süreçlerini burada yürütüyoruz. Yine rehabilitasyon süreçlerini aynı şekilde burada devam ediyoruz. Barınağımızda devam ediyoruz. Sorumluluğumuzun farkındayız ama tüm toplumun da esasında hayvanlara karşı sorumluluğun olduğunu ifade etmek istiyoruz. Onun için bugün burada böyle güzel bir etkinlik programladık 4 Ekim'de. Çocuklarla, yetişkinlerle, hayvanlarla beraber güzel bir etkinlik oldu. Barınağımızdan hayvan sahiplenen yurttaşlara ilk 6 ay boyunca mama desteği vereceğiz. Aynı zamanda aşı desteği vereceğiz. Bununla beraber tasma, yemek kabı, mama kabı, su kabı desteği vereceğiz. Yine eğitim destekleri vereceğiz bakıma yönelik. Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak hem toplumun hayvan sevgisine ilişkin daha fazla bilinçlenmesi, daha fazla hayvanları sevmesi hem de sokak hayvanları konusunda duyarlılığı arttırmak hususunda çok çeşitli çalışmalar yürütüyoruz. Bundan sonra da çalışmaya devam edeceğiz. Başkanımız Mimar Ferdi Zeyrek'in en hassas olduğu konulardan bir tanesi hayvanlar. Biz de onun çizmiş olduğu o perspektif, o projeksiyon çerçevesinde Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz.
Hayvan bakım evinde barınan iki kedi ise Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Ulaş Aydın ve hayvansever Mehmet Yıldırım tarafından sahiplenildi.
4 Ekim Dünya Hayvanlar Günü. Bugün ben de barınağımızdan bir kedi sahipleniyorum. Evet, çocuklarımla beraber büyüsün istiyorum. Hem de çocuklarım hayvan sevgisini birebir evde bir evcil hayvanla beraber öğrensin. Onun için böyle bugün
Çok mutluyuz. Herkese örnek olur inşallah.
artık bizim de bir kedimiz var.
Çok güzel kedilerimiz, köpeklerimiz var burada. Herkes sahiplensin inşallah.
4 Ekim Hayvanları Koruma Günü etkinliğine katılan minikler de can dostlarına duydukları sevgiyi paylaştı.
Hüma, hayvanları seviyor musun?
Evet.
Ne kadar seviyorsun?
Çok. Sizi çok seviyoruz.
Hayvanları seviyor musun?
Evet.
Hayvanları seviyor musun?
Evet.
Ne kadar seviyorsun?
Çok seviyorum.
Ayya, hayvanları seviyor musun?
Evet.
Ne kadar seviyorsun?
Çok. Dünya Hayvan Günümüz kutlu olsun.